Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu benim ilk videom galiba. Yani kendimi konuştuğum. Ee, çok heyecanlıyım. Yani çok değişik bir duygu. Ee, bu heyecanımı bastırmak için hemen konuya gireyim bence. Ee, şöyle, bugün e, dudakları daha geniş gösteren, daha büyük, daha dolgun gösteren e, ruj sürme e, tekniğini anlatacağım ve göstereceğim. E, İyi seyirler dilerim şimdiden hepinize. Öncelikle e, ben mat ruj kullanacağım. Daha dolgun ve daha toplu his vermesi amaçlı. E, rujumu sürmeden önce, yani işleme başlamadan önce şu Neutrogena'nın e, dudak nemlendiricisini kullanıyorum. Benim cildim ve dudaklarım çok kuru. Özellikle kışın. Yani sürekli bunu kullanıyorum. Aynı zamanda Blistex kullanıyorum. O şu an bitti elimde. O daha böyle e, dolgunluk veriyor. Daha iyi aslında. E, ama şu an elimde bu var. Bu da bitmek üzere. Bundan da çok memnunum. E, bunu da öneririm yani. Şöyle sürüyorum. Çok fazla sürmüyorum. Çünkü çok fazla sürünce emmesi daha uzun sürüyor. Ben yani öneri olarak bunu da söyleyebilirim. Gece yatmadan önce sürüyordum kışın yani. Dediğim gibi cildim çok kuru. Ona rağmen sabah kalkınca nemli bir his bırakıyor. Aynı şekilde Blistex'te. Çoğu ürünü kullandım Nivea'nın veya farklı markaların. Ama en çok bu ikisinden memnun kaldım. Şu an bu da bitecek. Ee, tekrar olarak Blistex alırım. İyice yemiştiriyorum. Yemiştirmek ne? Öncelikle ne renk ruj süreceğinize karar vermeniz gerekiyor. Ee, ben daha çok nude tonları bir e, ruj tercih edeceğim. Ee, şey, ona göre bir kalem belirlemeniz gerekiyor. gerekiyor. Dudak kalemi. Mesela e, nude rujunuzdan bir tık daha koyu bile olsa çerçeveniz, yani yapacağınız çerçeve daha bile iyi olur. Yani böyle bir gölgeli e, şey verir dudağınıza. The Balm'ın şu renk kalemini kullanıyorum. Beast diye. E, bir de The Balm'ın Hookies e, mat rujunu kullanacağım. Önce dudağınızı şu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben de burada aynaya bakacağım. Bu şekilde gerdirmeniz gerekiyor. Dudak çizginizin bir tık üstüne, çok üstüne e, çıkarsanız çok abes bir görünüm olur. Hem doğal hem de bir tık daha büyük bir dudak elde etmeye çalışıyorum. Öncelikle şu şekilde, bunu söylemeyi unuttum. E, denedim burada. Hangisi daha e, uygun olur? E, renk tonu çok eşitleyemedim açıkçası ama çok da önemli değil. Önemli olan daha kolay çizebilmek ve daha büyük göstermek. Yapmaya başlıyorum, çok konuştum.
Gördüğünüz gibi bir tık üstten çizmeye başladım. Şu köşelere yaparak çizemediğim için yapıyorum. Dışı bazen taşabiliyor, o yüzden dikkat.
Çizdiğim yerlere şöyle kalemi yan tutarak, bastırarak içe doğru çizgi ağacına bir tık daha renk vermesini sağlıyorum bu şekilde. Şurayı çok sivri yapmıyorum. Bence doğallıktan kaçıyor çok sivri olunca. Şimdi aynı işlemi alt tarafı yapacağım. Alt taraf daha kolay oluyor. Evet, peki şansım. Evet, alt tarafta.
Şu çizgide önemli olan kalemimizin sivri olması. Şimdi e, iç taraflarına doğru da birazcık doldurdum. Burada e, nemlendirici sürmem, sür, yani kalemi kullan, kullanırken çok yararlı oluyor. Konuşamadım. E, çünkü kalemler birazcık daha sert olabiliyor. O daha da kayganlaşmasını sağlıyor. Şimdi rujuma geçeceğim. Rujumdan çok almıyorum. Fazlalığını atıyorum ki e, birikme olmasın mat rujlarda. Çizgiye gelmeyecek şekilde sürüyorum ilk başta. Alıyorum alt tarafı için. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şöyle ki bu tarafıyla iç tarafını sürdüm. Şu tarafı sivri olan kısmıyla şu bıraktığım yerden alıyorum. Çevresini bütünleştiriyorum renk olarak. İyi şeklinde yapayım. Çok fazla bastırmıyorum. Hafif hafif. Hemen yarım kalan fazla. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırdım. Daha dolgun. Şu an çok koyu bir renk kullanmışım. Yani sürünce daha da koyulaştı. Uzun zamandır kullanmıyorum. O yüzden şey oldu. Şimdi gözaltı kapatıcısından alıyorum elime birazcık. Elimin içine. Ee, ben çok fazla taşırma yapmadım ama taşırma olabileceği için şöyle bir fırça alıyorum. İnce ve sık. Şöyle.
Şöyle siliyorum öncelikle. Sonra şöyle yayıyorum. Aynı şekilde üstüne de yapıyorum. Burada çok koyu olmuş fırça. Bir de boya kullanmıştım. Şu an daha da şey. Çok
Geldim. Diğer tarafa da yaptım. Şu ortasını birazcık dikkatli olması gerekiyor. Ee, fondöten sürdüm ama çok ince bir fondöten sürdüm. Daha bütün gör görmeniz için. Şu an rimel falan da yok yüzümde, allık falan. Ee, şöyle. Ve güldüğüm zaman daha büyük duruyor. Şöyle kenardan göstereyim. Güldüğüm zaman gördüğünüz gibi daha gölgeleşti.
Küçük noktalıklar gördüğünüz gibi çizgilerim çok fazla görünmediği için, çok dıştan yapmadığım için daha doğal ve daha düzgün duruyor. Bu şekilde. Hani uzaktan da göstereyim. Videom bu şekildeydi. Ee, eğer size yardımcı olabildiysem, beğendiyseniz e, ne mutlu bana. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.